Olmazdı yanlışlarım, yanımda sen olsaydın. Duvara duvar yıkıldım, hançer hançer vuruldum. Ben böyle mi olurdum, yanımda sen olsaydın. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Papatya falım, ayrılık diyor. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Papatya falım, eyvah, ayrılık diyor. Seviyor, sevmiyor.
Şimdi arkadaşlar iki tane soru var. Onlara bakalım. Şimdi A, B ve C tam sayılardır. A çarpı B eşittir 24, B çarpı C 36. A artı B artı C en küçük değeri nedir diye soruyor. Şimdi bu şekilde sorarsa en küçük dediği için ortak olanlara en küçük vereceğiz. Ya da şöyle yapın ilk önce. Bunlara ne vermek zorundayız arkadaşlar? Bir dakika. Sonuçları. Yani daha doğrusu B'lerin dışındaki neler var? A ve C var. A zaten 24 olacak. Direkt bu cevap olacak. Bunun 24 çıkması için 1 olacak değil mi? Aynı şekilde bu 36 olacak. Bunun cevabının 36 çıkması için 1 koyacağım. Şimdi peki bu işaret eksi niye olacak? Çünkü en küçük değeri diyor arkadaşlar. Cevabımızın 24 ve 36 çıkması için, yani artı çıkması için ikisini de eksi alması gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden ne oldu? Bu görüntü niye böyle acaba? B eşittir eksi 1. C gözüm görmüyor. A eşittir 24. C eşittir 36 oldu. Şimdi ama eksi olacak dediğimiz gibi. Bunları topladığımızda ne olacak arkadaşlar? Eksi 60 olacak cevabımız. Şimdi ben başka bir soru yapıyorum.
Görüntü niye bu şekilde? Antalya'da hava nasıl? Vallahi şu anda açıkçası hiç bilmiyorum. Şimdi bir tane yapıp bırakmayalım. Aklımızda kalana kadar yapıyoruz. Tabii sayfa bulabilirsek. Şöyle yazalım. A, B ve C tam sayılardır. A çarpı B, B çarpı C eşittir 12 eşittir 24'tür. A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer nedir? Evet, bunu yapın arkadaşlar şimdi. Bu niye böyle oldu ya? Ekran bir dakika. Evet, bunu nasıl yapacağız? A, B, C. Okuyun. En küçük o şekildeyse en büyük ne olur arkadaşlar? Tam tersi artı koyarsınız değil mi? Bak adı üstünde en küçük deyince eksi koyuyorum. Tam sayı olduğu için eksi küçük, yani eksi negatif. Artı koyduğumda da en büyük değeri almış olacağım. En küçük değeri sorduğu için evet nasıl yapacağım? Bunun cevabını bilen var mı? Ben şu an salladım. Ha, 13 yazmışlar. Evet, aynen. Şimdi bunlar ortak olduğu için en küçük dediği için bunlara ne yaptım? Eksi 1'i yapıştırdım. 12 eksi 12, bu da eksi 24 oldu. Eksi 24 eksi 12 ve eksi 1'i koydum, topladım. 4, 6, 7, 37. Cevabım eksi 37 oldu. En küçük değerimiz bu oldu. Eğer en büyük deseydi arkadaşlar ne yapacaktık? Artı haline verecektik. Şimdi bir tane daha yapalım mı? Bunu öğrendiğinizi düşünüyorum. Şimdi A asal sayıdır. B tek rakamdır. C çift rakamdır. C eksi A eksi B nedir diye bir soru. Yani bu artı. En büyük değeri nedir? Evet, en büyük değeri nedir? A asal sayıymış. Ay bir dakika. Şimdi A eksi, yani en küçüğü alacağım. En küçük asal sayımız ne arkadaşlar? En küçük sayıyı alacağım ki, evet bu artı olduğu için bunları çıkaralım biz. 1. Yani bu eksi 1. En küçük asal sayı 1. B tek rakamdır. En küçük tek rakam. Evet. Sen gerizekalı mısın? Rol mü yapıyorsun? Evet. Boş yorum yapmayalım. C'yi bulalım ilk önce. C çift rakamdır diyor. En büyük çift rakamımız ne? Artı olarak 8. Şimdi bunun en büyük değerini soruyor bana. C mi diyor? Ha, B tek rakamdır. Şöyle baktığımızda bunlar birbirinden farklı olsun arkadaşlar. Bir de şöyle düşünelim. Eksi 1 eksi 1 0 olur. Yani bunu verirsem ben eksi çıkarırsam 8 olur. Büyük olmaz. Fakat eksi 3 verirsem ne olur? Eksi 4'ten 8 eksi 4 aşıttır. 4 olur. Niye cevap 5 demiş burada? 4 oluyor cevabımız. Evet, bu şekilde bir tane daha yapalım. Şöyle yapalım. A çift sayı olsun. Bunun en küçük değerini bulalım arkadaşlar. En küçük değeri. Ne olur bakalım. En küçük değeri herkes yapsın. Ben de yapayım. Ay bu niye böyle ya? En küçük değeri.
En küçük değeri ne olur arkadaşlar? Şimdi A asal sayı diyor. Şimdi A eksi. En küçük asal sayımızı bulalım. Daha doğrusu en büyük sayı aslında. Ne olur? 7 olur. Eksi 7. B tek rakamdır. Küçüğü bulacaktık. Tek rakamdır. En büyük tek rakam. Bunun sıfır olmaması, bir dakika. Eksi 7 aynen. Tek rakam eksi 9. C nerede C? Artı C. C çift rakamdır. En küçük değerini bulacağız biz şimdi. Tam sayı çift rakamdır. Buna da şimdi eksi 9 0 versek çift rakam diyor. 0 versek eksi kaç olmuş oluyor? 15. Buna eksi 1, eksi 2, artı 2 versek ne oluyor? Evet, buna da 0 vermemiz lazım. Cevap da işte eksi 15 oluyor. Tamam, diğer yayında devam edelim. O kadar çok konu var ki arkadaşlar.